Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta bir çift olarak çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Ne zamandır çift hesaplaşma oynamıyoruz. Videolara baktım aşkım. Hiç çift hesaplaşma oynamıyoruz ama eskiden çok oynamıyor muyduk aşkım?
Evet, fark ettim onu. Evet, evet doğrudur. Çünkü çok yorumlar görüyorduk. Sizi yakıştırıyorum, çok güzel oynuyorsunuz diye. <laughs> Ve çekelim dedik arkadaşlar. Uzun zamandır çekmediğimize göre niye şimdi çekmeyelim?
Özledinizse arkadaşlar like'larla belli edebilirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı ve videoyu hype'lamayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar, Dynamite'lar gördüm ben.
Aşkım hareket etmedi. <laughs> Seni çakırdım.
Aşkım satma, satma oyunu.
Aşkım sen satacaksın hadi. Aa, Penny geliyor.
Ya o.
Çok sıkıntı.
Aşkım bireyi bırak, boş ver, biz yukarı kaçalım. Aşkım çekil, hadi aşkım.
Ölüyordu ya. Ölüyordu. Ya çıldıracağım. Nani'nin canı niye bu kadar az? Vallahi çıldıracağım. Ağlıyordu.
Cani ne ya? <laughs> Cani.
Cani. <laughs>
Nani canı niye bu kadar az?
Dynamite. Ne yapıyorsun kankam? Aşkım tam yanında.
<laughs>
Ne oldu? Öldürdün mü?
Allah'ım, Allah'ım.
Öldü mü?
Aa ikisi de ölmemiş.
Aşkım öldü diye bıraktı o.
Aksesuar, aksesuar. Helal lan sana.
Oğlum.
Onu da kır. Bekle beni, alma yükleri, gebertirim ha.
Allah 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 Allah.
Gebertirim ha.
Aşkım emin misin almayayım? Emin misin?
Alma alma. Leon pusarak gelebilir.
2 1. Hadi. Hadi.
Bir.
Hadi.
Hadi. Hadi dur.
Oh.
Aşağı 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 aşağı. Yukarıda Stugil. Ya da yukarıdakileri mi? Bakayım kaç.
Ya aşkım sen bir karar ver. Aşağı mı yukarı mı?
Aa 3 yükleri varmış aşkım.
<laughs>
3 yükleri varmış. Boş ver. Ama onlar sıkışıyor galiba. Ama bizim saklanacak yerimiz yok. Biz pusucu karakterleriz.
Ben değilim, sen.
Benim öyle. Aynen.
Bu arada 5 enerjim var. Tek atarım oğlum. Dedi ve atamadı.
Bassana. Ah.
DB'si 3 mermi.
Aşım ulti. Kullanma kullanma kullanma, doğru.
Sen de aşkım karar ver.
4 takım var. Arkadaşlar çok kararsızım bu oyun.
Dur mermi de.
Oo!
Sen nasıl bu çocuğusun?
Oo, orada o zaman biri vardır aşkım.
Orada biri yok aşkım. İkisi de Crow'un arkadaşı. Sen de var ya.
Emin misin?
Yanından geçti vurmadı ha Crow'lan birbirlerine.
Doğrudur.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben biraz saf kaldım bu konuda.
Oyun bilgisi arkadaşlar.
Ne alaka?
<laughs> Pustu pustu pustu.
Hayır hayır pusmadı. Ben şey yapıyorum, buraya çıkıyorum. Ulti kasabileyim diye.
Ya ben niye vuruyorum da o hiperim olsa var ya. Ya sütü. Bak tek atmam. <laughs> Atamadım çünkü. Ems. Sütü. Buradan yiyebiliyor musunuz?
Aşkım sağdakilere de bir darlar mısın aşkım?
Yiyorsunuz.
Bak Leon'a bak, kudurdu.
Al yedi.
Kudurdu, yanıma gelmeyi düşünüyor pus.
4 takım var. Hadi oynayayım la.
Hadi lan Dynamite, hadi lan.
Ağlama, oyna oyna.
Aa bak bura iyi, bu mekan iyi aşkım.
Evet şu an birbirlerine girdiler aşkım. Birbirlerine girdiler. Hadi onu öldürdüm. Nani? Allah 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 Allah. Nereye gidiyor bu?
Nerede nerede?
Nereye gidiyor?
Ya oğlum klavyede hakikaten idare etmiyor.
<laughs> Yes.
Sen öldün.
Ya ama ben ölmüşüm ya.
<laughs> Çok iyiydi, ellerine sağlık. <laughs>
Ben orada boş yere ulti attım. Ay ulti attım diyorum. Şey aksesuar bastım.
Evet. Vallahi orada iyi kurtardım. Ben bırakmıştım oyunu, öldürdün sandım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Dynamite'lar çok.
Aynen Miko var bu arada. Grom var.
Şu bazı şık artık bir yeter ya. Kasın arkadaşlar ya. Yapmayın ya.
Ya arkadaşlar.
Nereye kadar kasacaksınız?
Bazı ışık yılı ne yani? Ya bu karakter oynamayın ya. Kamu spotu.
<laughs>
Evet aşkım, ne düşünüyorsun? Bayağı enerjiyle başladık.
Bizimdir bunlar buralar.
Gel hadi.
Miko geliyordu, geri çekildim. Sağda baz ışık yılı lazerli Dynamite aksesuarlı bu arada. Nereye gitsem ki?
Ya mouse'u aşağı vurmak çok zor.
Sola mı gitsek acaba aşkım? Solda da Miko var.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aşağıda kim var?
Bir şey söyleyeyim mi?
Aşağı gittim.
Çok zor bir maç aşkım.
Aşkım her yerde Dynamite var ya, aksesuarlı bir de.
Ben burada pussam mı?
Elinde tutmuş 4 takım var. Aha Edgar solda.
Yani arkadaşlar biraz pusmamız lazım burada.
Grom'un Tamam, Edgar şeyi kesti.
Çünkü gördüğünüz Willow krizinden sonra.
Ben de bunu keserim.
Aha geliyor bizimki. Çok yanlış yaptım ya.
Aşkım Grom tek.
Grom tek de. 7 enerji o çok iyi aşkım. Öldürmüşsün adam.
Ay, Edgar'ı öldürdüm. Nereye kaçtı o Grom?
Burada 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 burada. Şu an dodge'lamaya çalışıyor.
Ya, tamam ya, o hayatta bana vermez yani. Beni yanına çekemez yani şu an.
Şu an Edgar geldi.
Göstermez kendini o.
Edgar'dan bir yine.
Bu arada maçı ekrandan izlemem.
Kadriye! Kadriye kız gel buraya.
Şuraya bir çıkayım ya. Burada bir olay var.
Oo çok vurdu lan.
Nerede aşkım?
Buradalar aşkım.
Ha gördüm.
Kadriye öldü lan gözümün önünde aşkım.
Dynamite aklın olsa git şu Edgar'ları vur Allah rızası için. Bak.
Ya o dodge'layabilir.
Ultin de var. Bak adamlar yerini gösteriyor lütfen.
Hadi çıkartmayın bunları.
Hadi hadi vur onlara hadi.
Aa çok yaşlı olan şeyini.
Tamam ben onların tarafına geçtim.
Çok iyi Edgar kaldı. Çok iyisin aşkım. Edgar kaldı. Edgar nasıl ikinci oldu lan?
Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Çak.
Sen nereye gidiyorsun?
Çok iyi oynadık.
<laughs>
Evet.
Hiçbir cacık.
Bir şey söyleyeyim mi? Atıcı yok.
Atıcı yok aynen ama bazı ışıklı var.
Gale var. Gale ne alaka bu arada?
Aşkım atıcı yok, enerji yok. Bu ne ya? Aa aşağıda iki tane. İnşallah kimse almıyordur onu.
Ha buraya vurayım da ya.
Ulti kasmıyorum. Tamam kimse yok. Aşkım yukarıdakini alsana.
Ha tamam doğru. Ne bileyim birden oradan gelir melir <laughs> bir tane arkadaşlar video öncesinde maça girdik.
Ne oluyor lan orada?
Kit bir pusmuş.
Oo Mortis. Adamım ne yapıyorsun? Ben sana ulti kasabilir miyim? Canım benim ya.
Gale ne yavaşlatıyorsun ya.
Kalp attım ya. Ay Brock bana musallat olacak.
Sağda aşkım lazer Rico aşkım.
Mortis arkadaşı mı? Kaç enerjisi var Mortis'in?
Ya Rico Allah belanı ya Rico.
Gel gel sola. Gel sola.
İnşallah birbirinizi görürsünüz de gebertirsiniz gerizekalılar.
Aşkım az kala ben geberiyordum Doğan'a.
<laughs> Bu arada dua edin.
<laughs> Oo Mortis kanka. Çok iyi pusmuşsun.
Mortis'ten ben ulti kasıyordum. Gerizekalı takım arkadaşı izin vermedi ulti kasmama.
Ne? Aşkım pus yukarı çık. Aşkım ne? Tam Gale'in yanındasın. Solda Gale var. Solda Gale var.
Gay var.
Gale, Gale. Allah aşkına pus. Sol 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 yukarı. Çok iyisin. Bunlara bak arkadaşlar nasıl... Aşkım ölme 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 ölme. Sen de şu an önemlisin.
Harbiden önemliyim ha. 5 takım ne aslanım? 5 takım ne? O da sıkıştın mı sen?
Yuh sıkıştın mı orada?
Sen sıkıştın mı?
Al yedin.
La Gale Allah belanı vermesin. Uzak dur bizden. Bu arada Rico takımı öldü vefat ke.
Çok iyi oldu. Doğan geçti aşkım. Oha Surge ya her yerden biri zıplıyor ya.
Oha iyi ki ben kaçtım burada aşkım, Mortis'ten yiyecektim bak. Lan ben niye aksesuara bastım?
Niye aksiyon kullandın? Yerinde dur.
Aşkım korkudan bastım. Ne olur ben burada yokum Brock. Hiç aksesuarım yok. Allah'ım ne olur bir takım gitsin. <laughs>
Aşkım Mortis tarafından gittim bu tarafa. Aşağı doğru gidiyorum. Buraya vuruyorum. Burada kimse yok.
Aşkım hadi diğer takım. Aha buldum. Helal lan Brock. Ama kıramadı gerizekalı tam.
Ben öldüm aşkım.
Tamam.
Çak lan çok iyisin. Çak lan.
Sağ olun ya, sağ olun ya. Tam ben ölmeye giderim aşkım ya.
<laughs> İki vuruşa öldün zaten.
Bunlar zaten her türlü beni alır.
<laughs> Evet arkadaşlar ne attığını görmedim.
<laughs>
<laughs> Sen gördün mü aşkım?
Mortis falan gördüm de geri kalanını görmedim ben de.
Enerjimiz yok aşkım.
Sağda adamlar tik atıyor ya. Kesin pusuyorlar ha bunlar.
Öldürdüm birini ama enerjisini alamadım.
Sağda biri ölmüş de alsam mı almasam mı?
Aşkım bekle, ulti kullanacağım ben.
Alamıyorum. Kim lan o? Göremiyorum tam olarak ne olduğunu.
Ya tam kullanamadım arkadaşlar.
Öldün mü?
Yok ölmedim.
Geliyorum yanına ya.
Araba kullanıyordum da çok güzel kullanmıştım. Amber'ı da öldürecektim, takım bitecekti. Şeyini öldürdüm aslında.
Maisie.
Maisy'yi öldürmüştüm.
Gelmişler geri. Oha bunların yüklere bak.
Evet Maisy'ni öldürdüm aşkım. Ne yükü aşkım.
Ulan çakal Amber.
Bir oto spam yapalım.
Aşkım ölme.
Bir böyle yapalım.
Gözünü seveyim ölme.
Ya oğlum cana bak ya. Cana bak ya. Vallahi cana bak ya.
5 takım var.
Dislike atıyor ya. Bir öldürdük diye.
Ben burada kimler kimler var? Ben sağdan giderim.
Tam şeyin yanındasın çocuğunu.
Ben sağdan giderim aslanım.
Bizim arkamızdalar. Tamam bekle sen. Arkadaşlar bunlar
Gel aşkım buraya dur. Burada dur.
yetişmiyor bana. Tamam. Buraya ben gidiyorum aşkım. Bunları karıştırmaya ortaya, tamam mı? Sen git bir yere.
Ben pustum.
Tamam, onları getirdim oraya.
Bir aksesuarım var şu an benim, biliyor musun? İnşallah gebertirsin.
Geberttiler. Al.
İşte bu. İşte sinsilik.
İşte bu.
İşte Lili. İşte feraset.
Amerika'nın oyunları bunlar.
<laughs> Beni arıyor ya. Buradayım.
Öldürebilirsin bu arada aşkım, biliyor musun?
Öldüremem aşkım. Çünkü 9 yüklü hayvan gibiler ya bunlar. <laughs> Nasıl öldüreyim?
Robin!
Tamam, öldürebilirsin.
Ultisinin ucu tek attı bana.
Yani aşkım 9 yükler yani. Ben nasıl öldüreyim bunları?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az bir şey de olsa kastık. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız gerçekten like'da ve yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.